Sevgili takipçilerimiz ve sevgili dinleyicilerimiz, bugün En Son Haber YouTube kanalında Kapsül Tarih'te yine birlikteyiz. Kapsül Tarih'te ne yapıyoruz? Bir tarihi olayı güncel bağlantıları ışığında şöyle bir çerçevelemeye çalışıyoruz. Kısaca öz ve özet olarak. Bugün ne konuşacağız? Bugün aslında bugünü konuşacağız ama bugünü geçmişin ışığında konuşmaya çalışacağız. Ne konuşuyoruz? Üçüncü Dünya Savaşı geliyor mu? Aslında Üçüncü Dünya Savaşı başlamış gibi görünüyor. Yani geliyor mudan öte başlamış gibi görünüyor. Neden? Çünkü bir savaş böyle hemen bir kurşun atılmasıyla, bir start verilmesiyle, hani yarışlarda oluyor ya, tak diye atıyor, pat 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 koşmaya başlıyorlar. Öyle başlamaz. Her zaman bunun bir öncüsü olur, bir e, ön sözü olur. İşte Birinci Dünya Savaşı da böyle oldu. Ha, herkes şöyle düşünüyor. Yani o Sırp anarşist Gavrilo Princip Avusturya Arşidükü'nü vurmasaydı savaş başlamayacaktı gibi düşünüyor normal düz düşünen insanlar. Ama onun arkasında bin sekiz yüz yetmişlerden beri dünya düzeninin almaya başladığı yeni şekil olduğu için bunu görmezden gelirsek o tabancanın tam da zamanında, tam da bu savaşı başlatmak için patladığını görmüş oluruz. Dolayısıyla bir olay böyle sadece o anki kurşunun sıkılmasıyla başlamaz. Bunun öncüsü vardır her zaman. Başka tabancalar da patladı ama neden olmadı? Çünkü o olayın arka planı vardı. Neydi? Rusya, Fransa, İngiltere bir ittifaka doğru, Triple Alliance'a doğru gidiyorlardı. Bunun işaretleri görülmüştü. bin dokuz yüz beşlerde artık bunun alametleri ortaya çıkmıştı. Ama bu tarafta Almanya diye bir fenomen ortaya çıkmaya başlamıştı. Almanya çok hızlı bir şekilde geliyordu. Arkasından çevresindeki bir takım ülkeleri de buna sürüklüyordu. Osmanlı ile bağlantıları vardı. Dolayısıyla burada artık ittifaklar aşağı yukarı kimin nerede olacağı belli olmuştu. Ve çatışmalar çok daha önceden ufak ufak başlamıştı. Kırım Harbi'nden beri aslında dünya bir savaşa doğru gidiyordu. Çünkü savaşlar eğer herkesi tatmin edecek bir şekilde sonuçlanmazsa barış masasında mutlaka yeni bir savaşın tohumu ekiliyor demektir. Yani savaşa son veren barış imzalanmadığı sürece bu devam eder. Birinci Dünya Savaşı sonunda Üç imparatorluk yok oldu. Rus İmparatorluğu, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı. Ve bir barış düzeni kuruldu. E şimdi bu barış düzeni dayatmayla kuruldu. Türkiye hariç. Almanya'ya çok ağır bedeller ödetildi. Çok ağır tazminatlar yüklendi ve Alman ekonomisini işleyemez hale getiren Fransa burada çok büyük bir suçludur ve Almanlar Fransa'ya diş biliyorlardı. Ve onu destekleyen İngiltere'ye karşı infial içindeydiler. İşte bu infiali değerlendiren Nazi Partisi, Hitler ne oldu? Almanların bu irredentist, yani eski topraklarını geri alma yönündeki ideolojisini bir resmi ideoloji haline getirip Almanya'nın başına geçti. Ve Burada mesela Almanların yaşadığı ve Almanlara hayat alanı sağlayacak olan bölgeleri almak istedi. Polonya'ya dedi ki bana Baltık'a bir çıkış, denize bir çıkış ver. Polonya kabul etmedi. Kabul etmeyince sen misin kabul etmeyen? beş bin uçakla Polonya'nın üzerine yürüdü ve Polonya'nın işgaliyle İkinci Dünya Savaşı başlamış oldu. Ama İkinci Dünya Savaşı da birdenbire yayılmadı. Ne oldu? Rusya'nın Baltık'ı işgaline izin verildi. Arkasından İngilizlerle savaş da hemen başlamadı. bin dokuz yüz kırkların sonuna doğru, kırkın sonuna doğru İngiltere ve Fransa devreye girdi. Yani bir anda şey yapmadı. Biz Birinci Dünya Savaşı böyle hemen baştan itibaren kırk beşe kadar büyük savaşlar, büyük harpler içinde geçti zannediyoruz ama onun da düşük profilli bir başlangıcı var. Ve bu düşük profilli başlangıcı aslında bugüne çok benziyor. Ve İkinci Dünya Savaşı büyük bir kıyamet gibi bitti. Yeni bir dünya düzeni kuruldu ama bu yeni dünya düzeni ne oldu? İsrail gibi bir çıban başında doğurdu. Birleşmiş Milletler'de Cumhurbaşkanımızın söylediği bu dünya beşten büyüktür sloganının tersine dünya beşten küçüktür prensibi üzerine kuruldu. Şimdi bu haksızlıklar İkinci Dünya Savaşı sonunda uygulanan Batı'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın, Fransa'nın lehine olan düzen zaman içerisinde değişmeye başladı. Bu değişmeler işte bugün yeni bir savaşın eşiğine dünyayı getirmek üzere. İnşallah çıkmaz. İnşallah bunu aklı selim galip gelir de engellenir ama dünyanın şimdi bahsedeceğim kırılma noktaları ortaya çıktı. Nedir? bin dokuz yüz kırk beşte Çin bugünkü kadar güçlü bir devlet değildi. İki, Çin o tarihte milliyetçi Çin hakimiyeti altındaydı. Yani Çin'de komünist bir yönetim yoktu. Şimdi dolayısıyla bin dokuz yüz kırk dokuzda komünizme geçti. Şimdi bu dört yıl sonra Çin'in el değiştirmesi neyle oldu? Nasıl oldu? İşte Tayvan krizi. Tayvan ben gerçek Çin'im diye ortaya çıktı. Çünkü bin dokuz yüz kırk beşte savaşın arkasından Çin'de iktidar olan Chiang Kai-shek, Milliyetçi Çin diye bir partinin başındaydı ve Çin'i bunlar yönetiyordu. Ama kırk dokuzda Mao'cular Çin'de komünist idaresini kurdular. Bunlar yenildi ve kaçtılar. Nereye kaçtılar? Tayvan'a kaçtılar. Ve Tayvan bin dokuz yüz yetmiş bire kadar şunu iddia etti. Gerçek Çin benim. Çin'i ben temsil ediyorum. Komünist Çin'le milliyetçi Çin diye ikiye ayrıldı. Eski Formoza. Dolayısıyla bu Çin'in gerçek e, temsilcisinin kim olduğu meselesi bin dokuz yüz yetmiş bire kadar belirsizdi. bin dokuz yüz yetmiş birde Birleşmiş Milletler ağırlıklı olarak bugünkü Komünist Çin'in Çin olduğuna karar verdi. <laughs> Evet, o da enteresan bir şey. Ve neticede Çin burada bir şekilde Birleşmiş Milletler'in beş garantör, beş veto yetkisi olan devletinden birisi haline gelmiş oldu. Ama bugün Tayvan krizi Amerika'nın birinci önceliğidir. Çünkü Çin'in bu Tayvan boğazını ele geçirmesi dünya ticareti Ticaretinin eksenini değiştirecek, Japonya'yı etkileyecek, Amerika'yı etkileyecek ve e, aynı zamanda Çin'in karşısında Tayvan'ın bulunması, Tayvan'ın bir Amerikan üssü olarak kullanılıyor olması Çin açısından büyük bir tehdit oluşturacak. Yani bizim Kıbrıs'ımız gibi bir şey. Dolayısıyla Tayvan krizi bin dokuz yüz ellilerden itibaren zaman zaman çatışmalı, zaman zaman da sürtüşmeli bir şekilde devam ediyor. Demek ki Pasifik Okyanusu'nda bir kriz noktası var. Amerika bir tarafta, öbür tarafta da Rusya'nın desteklediği Çin ikinci kutbu oluşturuyor. Burada bir çatışma e, zaten yaşanıyor düşük profilli olarak ama e, sıcak bir çatışmanın e, işaretleri burada beliriyor. İkincisi İsrail ile İran arasında ve tabii şu an Gazze'nin işgaliyle birlikte İsrail iyice İslam dünyası karşısında bir hedefe dönüştü. Her ne kadar devletler sesini çıkaramıyor ise de Amerika arkasında olduğu için İslam dünyasında bir kutuplaşmanın başladığı bir döneme giriyoruz tekrardan. Ne oluyor? İran işte geçenlerde bir kamikaze saldırısı yaptı, kamikaze İHA'ları vesaire. Her ne kadar etkili olmadıysa bile bu bir ilkti. Saddam'ın Scud füzelerinden sonra ilk defa bir İslam ülkesinden İsrail'e bir şöyle ya da böyle bir saldırı gerçekleşti. Şimdi İran tek başına düşünmeyeceksiniz. İran'ın arkasında kim var? Çin var ve Rusya var. Şimdi İran Orta Doğu'da Rusya'nın yedeğinde, Suriye'de, Irak'ta, işte Yemen'de, değişik yerlerde bir hakimiyet arayışı içerisinde ve arkasında Rusya var. Dolayısıyla İran, Rusya, Çin, Tayvan'da olan çatışmanın bir başka boyutu Orta Doğu'da yaşanıyor ve bu Orta Doğu'da yaşanan hadise yine bir çıban başı. Üçüncüsü Ukrayna-Rusya savaşı. Ve burada Amerika ve Avrupa Birliği Ukrayna'nın arkasında, karşısında Rusya, Rusya'yı da destekleyen Çin. Şimdi dolayısıyla dünya artık şöyle bir noktaya doğru gidiyor. Bir tarafta Rusya, Çin ve yavaş yavaş Hindistan'ı da bu işin içine katmaya çalışıyorlar. Ama Hindistan ikili oynuyor ve İran onun yanında ki Ukrayna'daki savaşta Rusya'ya SİHA desteği veren İran olduğu apaçık ortada. Demek ki burada bir kutuplaşma var. Öbür tarafta baktığımız zaman Amerika ve Avrupa Birliği bu kutbun karşısında yer alıyor. Ukrayna'da, İsrail'de ve aynı zamanda Tayvan'da krizi tetikleyen bir takım unsurlar. Ama bunun dışında daha küçük bir takım çatışma alanları da var. İşte Ruanda bunlardan bir tanesi. Mali bir darbe yaptı. Fransızları kovdu. Tarihte çok az rastlanan bir olay. Fransızların büyükelçiliğini dahi istemiyorum, gitsinler dedi. Demek ki aslında e, bu düşük profilli olarak başlayan bugünkü çatışma düzeni bir üçüncü Dünya Savaşı'nın habercisi olabilir. Allah muhafaza diyorum ama dikkatli olmakta, müteyakkız olmakta fayda var. İnşallah bu dönemde Türkiye aklı selimle hareket eder ve ülkesini ve gücünü koruyarak bu süreçten çıkar. Çünkü bunun acısını biz Birinci Dünya Savaşı'nda çok çektik. Eğer Birinci Dünya Savaşı'na girmeseydik veya geç girseydik durum çok farklı olacaktı. Türkiye tarihinden ders alarak bugünkü dünya düzeninde yerini en sağlam bir şekilde alacaktır inancındayım. Sevgili takipçilerimiz ve sevgili dinleyicilerimiz, bugünkü kapsül tarihte Biraz tarih ama daha çok da biraz gelecekten bahsettik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi, önerilerinizi altına yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere.